Bugünkü konuşmamı biraz ben de uzun tutacağım. Ee, önce dün Anneler Günü'ydü arkadaşlar. Bu nedenle başta amansız polis şiddetiyle evlatlarını yitiren Gezi anneleri olmak üzere kalbi sevgiyle atan tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Ayrıca Gezi davasında verilen cezaları da eleştirerek başlamak istiyorum. Gezi davası biliyorsunuz, Gezi direnişi biliyorsunuz bizim onurumuzdur. Bizler de Gezi'de mücadele ettik. O arkadaşlarımıza verilen cezaları şiddetle kınıyoruz. Buradan başta Osman Kavala olmak üzere Mücella Yapıcı'ya, Çiğdem Mater'e, Hakan Altınay'a, Mine Özerden'e, Can Atalay'a, Tayfun Kahraman'a ve Yiğit Ali Ekmekçi'ye, Ekmekçi'ye selam olsun. Onlar bu ülkede halkımızın daha iyi yaşaması için alanlarda mücadele ettiler. Onların tek suçu doğaya, ağaçlarına, toprağına, yeşiline sahip çıkmaktı. Müdahale edilmesine karşı mücadele etmekti. Onlar bu ülkede barışı, kardeşliği, demokrasiyi savundular. Bizler de onlarla birlikte alanlarda aynı, aynı olaylar için mücadele ettik. O nedenle onların işlediği suçsa biz de aynı suçu hep birlikte işledik. O nedenle A K P iktidarı bu ülkede bu verdirttiği kararlarla, adalete, hukuka yaptığı müdahalelerle bizleri sindireceğini sanıyorsa asla korkmuyoruz arkadaşlar. A K P her geçen gün amansız bir şekilde halkın üzerine bu şekilde gelerek bizleri korkutacağını sanıyorsa dediğimiz gibi asla bu A K P zulmünden, A K P'nin baskısından asla korkmayacağız. Ayrıca keşke bu ülkede Kurtuluş Savaşı'nı Yunan kazansaydı diyen Kadir Mısırlıoğlu'nu öven Afyon A K P Milletvekili Ali Özkaya'yı şiddetle kınıyoruz. Eğer onlar bu ülkede tarihi Kadir Mısırlıoğlu'ndan öğreniyorlarsa vah bu ülkenin haline diyoruz. Gerçekten bunların, bunların düşüncelerini nereden aldığını, bu ülkeyi niye böyle yönettiklerini apaçık ortadadır, apaçık görüyoruz ve şiddetle bu şekildeki açıklamasından dolayı şiddetle kınıyoruz.
Biz yönetime geleli yaklaşık iki buçuk yıl oldu arkadaşlar. Hiçbir zaman daha önceki yönetimdeki arkadaşlarımızın başarısızlıkları üzerinden siyaset yapmadık. Hiçbir dönemde yapmadık. Biz daha iyi yapacağız diye Afyon'da göreve talip olduk. Yaptıklarımızı kısaca özetlemek istiyorum. Biz göreve geldiğimiz zaman üye sayımız arkadaşlar başlangıçta bin yedi yüz seksen altı idi. Biz göreve geldikten sonra beş yüz beşe yakın üye yaptık. Bunların dört yüz on beş tanesini elden kendimiz üyeyle yaptık. doksan tanesi de internet üzerinden yapılan üyeliklerdir. Bunların yaklaşık yarısı da kadın ve genç üyelerimiz arkadaşlar. Biz göreve geldiğimizde on üç tane mahalle ve köyümüzde üye yoktu arkadaşlar. yedi tane köy, altı tane mahallemizde üye yoktu. Şu anda dört tane köyümüzde, bir tane mahallemizde üyemiz yok. Bunlardan iki tanesinde de yakın zaman içerisinde üyemizi tamamlayacağız. Üye olmayan köyleri de söyleyeyim arkadaşlar size. Kaplanlı'da, Burhaniye'de, Saadet Köyü'nde ve Küçük Kalecik Köyü'nde üyemiz yok. Bir de Sülümenli Şeker Mahallesi'nde üyemiz yok arkadaşlar. Bunlardan iki tanesi dediğimiz gibi yakın zaman içerisinde üyemizi tamamlayacağız. Bizler göreve geldiğimiz zaman iki tane beldemizde, beldemizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabelası çakılıydı. on tanesinde örgütümüz vardı. Bizler sekiz beldemizde tabelamızı çaktık. on dört beldemizin tamamında örgütlenme çalışmasını gerçekleştirdik. Tabelamızın çakılı olduğu beldelerimizi de ben buradan söyleyeyim arkadaşlar. Salar'da, Işıklar'da, Sülümenli'de, Gebeceler'de, Beyazı'da, Çayırbağ'da, Fethi Bey'de ve Erkmen beldelerimizde örgüt binasına tabelalarımızı çaktık arkadaşlar. Birileri diyor ya, Cumhuriyet Halk Partisi tarihinin en başarısız dönemini yaşıyor diyor ya birileri. Biz buradan neler yaptığımızı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il, nasıl iktidara geldiğini, il yönetimimizde, kadın kollarımızda, gençlik kollarımızda nasıl milletvekilimize, nasıl bütünlük içerisinde çalışıp iktidara geldiğimizi açıklamak istiyoruz. Elbette ki bunun verisi oydur. Seçimde bunu göreceğiz. Buradan da arkadaşlarımla hep söyledik. Bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi Afyon merkezde oransal olarak da söylüyoruz. Bakın arkadaşlar, sayısal değil. Oransal olarak da aldığı en yüksek oyu almazsak Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir kademesinde bundan sonra göreve talip olmuyorum. Biz merkezde oyumuzu en az iki ile çarpacağız arkadaşlar. İl yönetimimizle, il başkanımızla birlikte gerçekten bütünlük içerisinde çalışıyoruz. İl başkanımızın da bize verdiği desteklerden dolayı da gerçekten kendisini buradan teşekkür, kendisine teşekkür ediyorum. Bunun dışında bütün mahallelerimizi, yüz otuz iki tane mahallemiz var arkadaşlar. Bunlardan yüz yirmi tanesine mahalle temsilcisini atadık. Bunun dışında kadın görevlilerimizi de atadık. altı yüz on sandığın altı yüz onunla da sandık başlarına arkadaşlarımızı atadık. Biz yarın seçim olacakmış gibi seçime hazırız arkadaşlar. Yani bu ülkede Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp televizyondan ne diyor? Vatandaş şükrü unuttu diyor. Ya bu ülkede açlık sınırı, açlık sınırı TÜİK verilerine göre beş bin üç yüz lirayken sen asgari ücrete dört bin iki yüz lira verirsen buna mı şükredeceğiz arkadaşlar? Yoksulluğu kader yaparsan buna mı şükredeceğiz? Ya kime dokunsak ekonomik olarak gerçekten çok zor durumda. Bu ülkede simit olmuş üç buçuk lira. Afyon'da arkadaşlar simit olmuş üç buçuk lira. Vatandaş evine simit, ekmek götüremiyor. İnsanlar pazarlarda, pazarlarda satılamayan atıkları, artıkları götürmeye çalışıyor, götürerek evinde çorbasını kaynatmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu karabasan gibi çöken A K P iktidarını, halkına zulmeden bu A K P iktidarını, sadece yandaşlarını, beşli çeteyi zengin eden bu A K P iktidarını ilk yapılacak seçimde halkımızla birlikte, Millet İttifakı ile birlikte yeneceğiz arkadaşlar. Ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Afyon'da da Afyon'da da bayrağını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar bayrağını dikeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.